Amcanı öldürmüşler. Kim?
Bomba analizi geliyor. Başlamadan önce ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz ve yorumlarınızı bekliyoruz. Tek tek cevaplayacağız arkadaşlar. Bazı diziler başlar, bazıları gelir, Yeraltı geliyor. Ve geldiğinde yer yerinden oynayacak. Hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. Bu bir hikaye değil arkadaşlar. Bu bir hesaplaşma. Fragmanda da gördünüz. Amcanı öldürmüşler. Bir cümle, bir ölüm, bir zincirin ilk halkası. Ölen adam sıradan biri değil. O isim Bozkurt Hanoğlu'nun amcası. Yani Bozo'nun amcası. Yer altında herkesin fısıltıyla söylediği isim de Bozo. Artık İstanbul Karteli'nin yılı başlıyor. Bu şehirde kartlar masada değil toprağın altında olacak arkadaşlar. Devlet bakar, kartel yönetir, Haydar yanarak yürür. Haydar Ali konuşmuyor çünkü bu hikayede sözler değil bedeller konuşacak gibi duruyor. O adamı neden öldürdü? Çünkü o adam Haydar Ali'nin ailesini katletti ve ileride de Bozo bunu anlayacak. Ama ondan öncesi intikam planı kusursuz olacak. Ta ki hesaba katılmayan bir isim çıkana kadar, o da Ceylan. Bir kurşun, bir sapma ilk fragmanda gördüğünüz üzere ve Haydar Ali istihbaratın elinde. Bilerek mi düştü? Evet arkadaşlar. Ama onun bilmediği bir şey vardı. Bozo'nun koğuşuna girecekti. Ona tam bir üç yıl duvarlar, sessizlik, devletle kirli bir anlaşma, üç yıl hapis ama asıl ceza içeride değil dışarıda olacak arkadaşlar. İlk önce Bozo çıkacak, ondan sonra Haydar Ali koğuştan çıkacak. Bu da yaklaşık iki üç bölüm sonra hepimiz izleyeceğiz. Çık karteli patlat ne kadar sürerse bu bir görev değil, bu bir ölüm yürüyüşü. Bozo kötülükle yorulmuş bir zeka. Kötü olduğu için değil, haklı olabileceği için korkutucu. Sevgiliyi neden sordu? Çünkü devlet sadece Haydar'ı değil, Ceylan'ı da bu oyuna sürecek. Evet, Bozo ve Ceylan birlikte olacaklar. Bunun altını çizelim arkadaşlar. Bunu çünkü devlet Ceylan'dan isteyecek. Geçelim Türkiye arkadaşlar. Haydar Haydar türküsü çalacak. Mesaj net. Benliğini yapmadan gerçeğe hiçbir şekilde ulaşamazsın. Haydar Ali işte bunu yapacak arkadaşlar. Yanacak, yok olacak ve yeniden doğacak. Bozo ve Haydar Ali'nin arasında gerçekten kavga çıkacak mı o hapis sahnesinde? Hayır, sadece yüzleşme olacak. Son sahnede yumruk yok, silah yok ama hava ağır. Çünkü ikisi de biliyor ki bu hikaye birinin ölmesiyle bitmeyecek. Dostluk mu ileride göreceğiz. Düşmanlık mı olacak muhtemelen. Ama daha kötü senaryo bizi bekliyor arkadaşlar. Evet, Hudutsuz Sevda bitti. Yeraltı başladı arkadaşlar. Bu bir aşk dizisi değil. Bunun altını bir çizelim. Mafyatik bir dizi ama inanılmaz senaryosu olan, uzun süredir Bahadır Özdener bu hikayeyle startı vermişti. Seyirci hazır mı bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Yeraltı on iki Ocak'ta başlayacak. Kemerleri bağlayın çünkü bu iniş değil, Bu serbest düşüş olacak sizin için. Beğenin, bizi takip etmeyi unutmayın bu arada. Oyuncu kadrosuna da bakalım. Deniz Can Aktaş, Devrim Özkan ve Uraz Kaygılaroğlu dizinin başrolünü paylaşıyor. Dizinin kadrosunda ise Mehmet Yılmaz Ak, Sümeyye Aydoğan, Burak Sevinç, Emir Benderlioğlu, Koray Şahinbaş, Hülya Gülşen gibi tecrübeli oyuncuların yer alıyor. Genç kuşağın yetenekli oyuncuları Ülkü Hilal Çiftçi, Hakan Çelebi, Ekin Aksoy, Nilay Erdönmez ve Ceren Kaçar da yer alacak arkadaşlar. Bomba bir isim daha kadroya katılacağı söyleniyor arkadaşlar. Edo'nun eniştesi ünlü oyuncuyu da son anlaşmaya gelindi arkadaşlar. Bir bilgi aldıktan sonra sizlerle paylaşacağız. Şimdilik hoşça kalın.